Bak bunlar bizim için. Pardon canım, gene mahalledeyim. İmajlarınız da baya komik. Modus baba bizi hiç sorun değil. Benim gibi olduğunu hadi farz et. Arabanı çeksene sana zahmet. Thomas Shelby koy kafa kasket.
Açıldı.
Çek bir duman dedi, çektim nefes.
Bir düştü, bir düştü, bir düştü.
Üstümde bir Mercedes.
Bekle.
Gaz ver, yok bizde geri vites. Kafanı yorma sen, sesini kes. Zarlara at ya da buradan defol. Gece yarısı çaldı bir telefon. Zaman geçer dondurma gibi. La vida loca hep o şekil.
Vurdum bit, vurdum bit.
Dumanım lokomotif. Kafa kır sen yapamazsın. Sprite limon diga alternatif. Şavdi sağ koltukta eskasa benz. Kuzenler benimle giyer kefen. Madem huzurlu yaşam bize haram. Alayına falan filan. Hepsi neden beni taklit eder. Para yeni tarifeler. En güzel arabada Mercedes Benz. Ne güzel.